Selam sevgilim. Seni çok özledim. Üzgünüm. Çok konuşamayacağım. Endişelenme. Burada her şey iyi. Kaleyi alıp maça gidin. Rakip yerle bir edin olur mu? Bak. Haberleri takip ettiğini biliyorum. Ama savaşın olduğu bölge bize çok uzaktı. Kuzeyde. Biz burada sadece kum yutuyoruz o kadar. Belaya bulaştığımız falan da yok. Hem burada güvenliğimiz için her şey var. Silahlar, uçaklarımız. Beni düşünme olur mu? Hem biz özel harekatçıyız. Bu bizim işimiz. Seni seviyorum. Hoşçakalın.